Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bütün pet sahiplerini, özellikle köpek sahiplerini ilgilendiren önemli bir hususa değinmek istiyorum. Arkadaşlar, köpeğinizin ırkı fark etmeksizin, eğitimli veya eğitimsiz, bu da fark etmeksizin lütfen köpeklerinizi gezdirirken mutlaka tasmalı bir şekilde gezdirin arkadaşlar. Şimdi neden bu konuya değindim? Bana çok mesaj geliyor. Şöyle bir şeyden bahsedeceğim size. Biliyorsunuz ki 2022 yılında ülkemize yeni bir yasa geldi. Bazı köpekler 5199 sayılı kanunda tehlikeli ırk grubuna, yani yasaklı ırk grubuna girdi. Mevcut köpekler kısırlaştırıldı, PetVet sistemine kayıt altına alındı. Şimdi şöyle bir örneklendirme yapacağım. Ben de bu ırklardan bir tanesine sahibim. 8,5 yaşında Amerikan Staff'ım var benim. PetVet sistemine kaydettirdik. Şimdi bu köpeklerin tasmasız, ağızlıksız dolaştırılması yasak. Ekstra olarak da parkların önünden, yani içini bırakın bak, parkların önünden, okulların önünden geçmesi bile yasak yani sahibiyle beraber. Bu sebepten dolayı şöyle bir problemler olabiliyor. Şimdi sizin köpeğiniz küçük ırk. Genelde küçük ırk köpek sahipleri bunu yapıyor. Küçük ırk diye tasma takmıyorsunuz. Ben şimdi köpeğimle giderken örnek veriyorum tasmalı ya da köpek parkındayım, fark etmez. Sizin köpeğiniz tasmasız olduğu zaman, gelip benim köpeğimi rahatsız ettiği zaman, alanına girdiği zaman ve benim köpeğim doğal olarak eğitimli de olsa, eğitimsiz de fark etmez, tepki verdiği zaman köpeğinize, ben ne kadar haklı da olsam, yani siz tasmasız dolaştırıyorsunuz ya, haklı da olsam devlet bana diyor ki kardeşim senin bu köpeğin zaten belli kurallar doğrultusunda beslemen gerekiyor. Sen haksızsın. Köpeğimi benim elimden alıyor. Köpeğimi uyutuyor, bana da para cezası kesiyor. Para cezasını boş ver. Bu illa bu tehlikeli ırk grubuna giren köpekler için de değil. Bu bir Rottweiler da olabilir. Bir Malinois de olabilir. Yani ben Rottweiler'ımla gezerken sizin örnek veriyorum Pomeryan'ınız gelip benim köpeğimi rahatsız etti. Benim köpeğim de bir tepki verdi. Sizin köpeğinize de zarar verebilir. Ya da bir köpek fobisi olan bir insan üzerine koşar köpeğiniz korkabilir. Hamile bir bayan olabilir. Çocuk olabilir. Örnek veriyorum, adam hayatı boyunca hiç köpek beslememiş. Sizin yani köpeğiniz belki saldırmak için yapmıyor bunu. Oyun oynamak için yapıyor. Üstüne atlayacak. Ama karşı taraf bunun bilincinde olmayabilir arkadaşlar. Lütfen bir köpek eğitmeni olarak, bir pet sahibi olarak, bir vatandaş olarak sizden rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen bu konuda birazcık hassasiyet gösterelim. Köpeklerimizi tasmasız, eğitimli de olsa, eğitimsiz de olsa tasmasız dolaştırmayın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.